Selam dostlar. Bugün Maltepe'deyiz. Değerli bir arkadaşım, kader arkadaşım yanımda Fatih Bayar. Fatih Bey Türkiye'de 200 metre ve 400 metrede Türkiye birincisi. Ayrıca dünya beşincisi koşuda. Yanımda antrenörü, öncelikle adınızı öğrenebilir miyim?
Hacı Sebahattin Çavdar.
Hacı Bey merhabalar, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bir de Fatih arkadaşım var. Öncelikle hocamdan başlayalım.
Herkese merhaba.
Hocam kaç yıldan beri Fatih Bey'le koşuyorsunuz?
Bu ikinci yılımız Fatih'le.
Evet.
Onun öncesinde ben hızlı aktif sporcuyum.
Aktif sporcusunuz.
Evet.
Evet.
Ne anlatmak?
Şimdi şeyi merak ediyorum. Şimdi mesela diyelim ki şurası pist. Burada koşuyorsunuz zaten. Oraya pist alanına geldik. Koşu alanına. Burada koştuğunuzu düşünün. Aranızda belli işaretler var mı? Şöyle koşalım, böyle yapalım. Yani hiç konuşmadan böyle el hareketleriyle ya da başka bir şey. Nasıl koşuyorsunuz? Kol kola giriyorsunuz. O pozisyonu bir alabilir miyim? Nasıl giriyorsunuz kol kola? Nasıl tutuyorsunuz?
İpimiz var.
İp.
İp var.
Evet.
Evet.
İp birbirinize bağlısınız iple.
Yani iple koldan evet birbirimize bağlıyoruz.
Parmaklarımızı geçiriyoruz ipe.
Evet.
Kelepçe şeklinde bir ip.
Evet.
Oradan yönü alıyoruz.
Yön tayin ediliyor.
Evet, hoca yönü belirliyor.
Vallahi
Ben de ipe göre yönü algılıyorum.
Yani genelde hızımızı sesli olarak ifade ediyoruz. Yani
ne diyorsun? Mesela diyelim ki hızlı koşmamız lazım. Ne diyorsunuz?
arttır, azalt şeklinde yapıyoruz.
Bir yüksek sesle alabilir miyim? Mesela koşuyorsunuz şu anda.
Yani Fatih.
Evet.
Lan çık diyor mesela. Hadi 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 diyor.
Çık. Evet. O.
Sonra mesela bittiyse tamam diyor. Hop diyor mesela. Direkt zaten vücut yavaşlıyor falan o şekilde.
Süper. Sizleri ben tebrik ediyorum. Öyle engelliler var ki evinde oturup kaderine terk edilmiş. Maalesef tuvaletle mutfak arasında yaşamlarını sürmekteler. Ama sizin buradaki vermiş olduğunuz azim, bu çalışma, sizleri tebrik ediyorum. Siz de Sayın Hocam engelliler adına zaman ayırıp böyle bir şeye giriştiğiniz için sizi ayrıca tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Siz de sağ olun, bize zaman ayırdınız. Fatih Bey, Datça'daydım buraya gelmeden önce.
Evet, ne güzel.
Datça halkı engellileri, görme engellileri biraz çok seviyor. Size selamları var Datçalıların. Bir de emanetleri var.
Aleykümselam. Bizden selam olsun.
Peygamber ne demiş? Emaneti ehline teslim edelim.
Oo.
Datça bademi gönderdiler size. Şöyle elinize takdim edeyim.
Wow, çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Bunu afiyetle yiyin.
Antrenman sonrası inşallah güzel olur.
Güzel olacak, daha güçlü koşacağız.
Çok sağ olsun abi inşallah.
Yakında müsabaka ya da koşu vesaire bir şey var mı?
Ben mi cevaplıyorum?
Evet, buyurun.
Şu an için şampiyonayı zaten bitirdik biz.
Evet.
Olimpiyat barajımızı aldık. Olimpiyat takımına girdik.
Süper.
Bu sene sezon kapandı zaten. Önümüzdeki yıl biraz kalabalık bir sezon. İslam oyunları, olimpiyatlar ve Avrupa Şampiyonası var.
Evet.
Önümüzdeki sene inşallah artık yarışlar.
Kameramız biraz yaklaşsın. Kameramız biraz yaklaşsın. Evet.
Şu an tamamen kampa, antrenmana dönmüş durumdayız.
Evet.
Bütün gücümüzle antrenman yapıyoruz. Yarışımız yok.
Fatih Bey, sizi binlerce kez tebrik ediyorum. Bu yaşam azminiz.
Teşekkür ederim.
Çok kısa bir şey daha alacağım.
Estağfurullah. Buyurun.
Gözümüzü nasıl kaybettiniz? Bu yaranızı ben tazelemek istemem ama izleyicilerimiz merak ediyorlar.
Ya tabii. Evet.
Yani doğuştan mı görme engellisiniz, sonradan bir kaza mı geçirdik?
Aha.
Ne oldu? Çok kısa alabilir miyim?
Ben 9 yaşındayken talihsiz bir olay yaşadım.
Evet.
Köyde yaşanılan kötü bir olaydı. Sonrasında görme yetimi kaybettim. 9 yaşından itibaren de görme engelli olarak hayatımı sürdürüyorum.
Nasıl oldu?
Bir ateşli silah kazasıydı. Talihsiz bir olay yaşandı. Sonrasında böyle bir şeyle karşılaştık.
Bu tüfekle ya da tabancayla yapılan bir olay.
Evet, o tarz. Evet, aynen.
Peki, çok geçmiş olsun. Bence kaybedilmiş hiçbir şey yok. Sizin bu azminiz, yaşam sevinciniz birçok şeyi başaracaktır.
Teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda hem hocamın hem sizin başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hadi Fatih! Hadi Fatih!
Ben de sana diyorum ki otur diyorum, atlama diyorum. Bir dakika süren yok. Orada.
Var mı bir şey? Atlamaya devam et o zaman. Yarım ayak geri al. Bu güzel bir atlayış olacak. Devam et. Yarım ayak, tamam.
Oğlum biz üyeler, biz günde 3 antrenman yaptığımız bile oluyor.
Antrenman esnasında kondisyon ve hız açısından direkt belli olur.
Ne diyeceğim sana? Günde 2 veya 3 antrenman yaptığımız bile olmuyor mu kanka? Günde 2 veya 3 antrenman yaptığımız bile olmuyor mu?
Kanka o
Bravo. 140 kilo Fatih Bayer.
Üyeyle falan yaptığın olmuyor mu?
140 kilo. 140.